İnşallah bir an önce sonuçlanır.
Benden hemen sıkıldım bakıyorum.
Ya öyle değil de ne bileyim işte. İnsan küçük de olsa kendi odası, kendi yatağı olsun istiyor.
Anlaşıldı. Ağzımızla kuş tutsak rahat ettiremeyeceğiz sizi. Hadi gel şu başvuru işini halledelim.
Öyle demek
Hadi gel.
istemediğimi biliyorsun. Hem dün geceden beri sana yüz kere teşekkür ettim. Ama ne zaman teşekkür etsem bana kızıyorsun. Ben ne diyeceğimi şaşırdım.
Pekala tamam. Hadi şu işi halledelim. Akşama da direkt Sayfiye evine gidiyoruz, tamam mı? Başka bir yere gidiyoruz diye tutturmak yok. Tamam?
Tamam.
Bir haber var mı kızımdan Bahri?
Yok.
Bahri, nerede benim yavrum?
Bilmiyorum. Ama merak etme. Ben Deniz'i bulup eve getireceğim, tamam?
Kızımı ben sana emanet ettim Bahri. Ama sen kaybettin yavrumu.
Böyle konuşma, zaten çok üzülüyorum.
Deniz arıyor. Kızım, yavrum neredesin sen?
Annem merak etme, iyiyim, Ankara'dayım.
Deniz, öldürecek misin beni? Neden telefonlarıma cevap vermiyorsun?
Anne çok özür dilerim ama konuşmak istemedim.
Ne demek konuşmak istemedim Deniz?
Anne ne olur affet beni.
Kızım neredeydin peki bütün gece?
Bir arkadaşımda kaldım.
Üç gündür tanıdığın insanların evinde nasıl kalıyorsun Deniz? Neden Bahri amcana haber vermiyorsun?
Anne ben Bahri Hoca'nın evinde kalamam. Ne olur ısrar etme.
Ne demek ısrar etme Deniz?
Anne bak beni sen yetiştirdin. Emin ol kızın en doğrusunu yapıyor.
Kızım bari nerede olduğunu söyle.
Annem ben iyiyim, moralim de iyi. Okula da başlayacağım. Her şey çok güzel olacak. Sen merak etme, tamam mı? Şimdi kapatıyorum. Seni çok seviyorum.
Bu kız sizinle neden beraber yaşamak istemiyor Bahri? O evde ne oldu?
Nerede bu kız ya?
Ne haber? <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Özgür, tikin mi var senin?
Var, ne olmuş?
Ya ben bugün Deniz'i hiç görmedim de siz beraber gelmediniz mi?
Yapma Mehveş ya. Ben de herkese Deniz'i soruyorum. Belki sen nerede olduğunu biliyorsundur diye ummuştum.
Yo, bilmiyorum. Ciddi bir şey mi var yoksa?
Of ya, yer yarıldı, yerin içine girdi sanki bu kız. Neye gülüyorsun? Çok komik bir halim mi var?
Arkana bak anlarsın.
Deniz, çok merak ettim seni.
Bana küs değil misin artık?
Hayır, sadece üzgünüm. Yani üzgün olduğum için de seni kırdım. Beni affedebilecek misin?
Affedecek bir şey yok. Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Hayır, ben çok abarttım aslında. Öfkelendiğim sen değildin.
Ha şöyle.
Biliyorum Özgür ama ben de haddimi aştım. Yani iyi niyetli de olsa senin hayatına karışmaya hakkım yoktu.
Barıştık o zaman, okey.
Okey.
Siz iki arkadaş kavuştuğunuza göre ben artık gideyim. Görüşürüz.
Eve döneceksin değil mi Deniz? Dön lütfen, ne olur.
Ben sadece senin yüzünden gitmedim.
Neden gittin o zaman?
Boş ver Özgür, sen haklıydın. Ben karışmamam gereken şeylere karıştım. Bu hatayı bir daha yapmayacağım.
Ya geçti gitti o mesele.
Özgür, orası sizin eviniz. Benim o evde yerim yok.
Böyle konuşma ne olur. Babam deli gibi seni arıyor.
Özgür.
Sen anneme aldırma zaten. O da biliyor babamın nasıl ciddi bir insan olduğunu.
Lütfen beni gördüğünü Bahri Hoca'ya söyleme, olur mu?
Hayda, ne oluyor ya?
Merak etme. Deniz bizim sayfiye evinde kalacak. Yurt işi çıkınca da oraya gidecek. Böylesi herkes için daha iyi olacak sanırım.
Ama olur mu böyle? En azından babamla konuşsaydı.
Özgür, Deniz'in biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Takılma sen. Her şey yoluna girer, tamam?